Evet, merhaba arkadaşlar. Tatilin son turları. Hızlıca takımdan da bahsedeyim. F L T B dokuz. Ya burada çok denize nasıl olmadığı için bugün şortluyuz. otuz A H akümüz var. Yetiyor. Evet, balık tutuyorum bununla.
Gidiyor.
Evet, böyle gidiyor. Balık
Ben bir bakayım.
buraya taktık.
Şuraya bakayım.
Gireyim, <laughs> gireyim bakayım. Bak böyle oturuyorsun, gidiyorsun.
Nasıl yaptım da bakayım.
<laughs> E, iyi ya öyle.
Motoru da var galiba.
Var var.
Yapacağım.
Getirince bakarsın, yakalayınca inşallah.
Öyle.
Çocuk bizden görüp ama aman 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 aman. <laughs>
Öyle. Demek öyle.
Aman az kalsın kırıyordun.
Gel Atakan.
Getireyim, balık görürsün. Tamam?
Motoru da var.
Hayır. Elektrik mi? Akülü. Aynen. Valla çocuk çocuk oltayı kırıyordu ya. Ulan ne yapabilir bir çocuk dedik. Çocuk oltayı kırıyordu. Ufak çocuk ne yapabilir demeyin ya. Bizim oltalar böyle acı macı olunca vallahi kırıyordu ha. Bak şaka yapmıyorum, oltayı kırıyordu. Fark etmedim, adam kamışa asıldı ya. Bana ulan şuna bak ne hale getirdi. Ne yapmış lan burayı böyle? Ne yaşamış ya burayı? Küçük adam ya. Arkadaşlar Major Craft Tubular bir sekiz. Şöyle bir aa, bugün maşamız yok. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Gosen sıfır iki P ip, Kestrel bin makina. Önce ipimizi takalım. Gözlüğümüzü takalım. İpimizi diyor.
Sevdiğimiz jigimizle olaya başlayalım. Dün iyi bir trofe aldık. Sargos. Bakalım bugün. Çupralar buradan çok ilginç bir şekilde yok yani. Burada çupra yok. İlk defa böyle bir şey oluyor. Yok, tutan da görmedim. Balık tutan zaten görmedim de. Çupra yok ya. Her zaman çupra aldığımız koyda çupra alamıyoruz. Tabii ki dışarı açılacağız arkadaşlar. Deniz dalgalı. Dalga iyidir. Avcılığımızı arttırır. Mottomuz var. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim durdurup bir yerde. Evet. Güzel. İstavrit olduğunu düşünüyorum ama bakalım ne geliyor nasipte. Kapatalım motoru. Gel istavrit baba gel. Oo. Yeni uyandı. Yeni uyandı. Yeni uyandı ve çıldırdı. Gel be. Yok sargos. Gel bakalım. Büyük Trakonya. Seni Allah kahretsin, bıktım senden ya. Vallahi bıktım senden ya. Köpek. Arkadaşlar bunların hepsi ben.
Ya bunlar var ya. Şuna bak ya. Alabalık gibi biliyor musunuz arkadaşlar? Ya alabalık gibi bir hayvan ya. Şöyle baksanıza şunun boyu. Şuna bak. Acayip bir şey ya. Nasıl bir güç var oğlum sende? Git. Git. üç kilo levrek böyle basmaz ya. Güzel. Şimdi kastan yukarı çıkmıyorum. Bu gördü mü? Kumda mesela arkadaşlar bunun aksiyonu şu. Kumda gördü, niyeti bozdu. Sonunda ölüm olana kadar peşinde geliyor. Yani sonunda ölüm olana kadar devam yani hayvan. Geri gidelim. Güzel güzel. Ya almıyorum yani, çok büyük olsa alırım da. Şu üç yüz gram falan gelir maksimum. otuz santim falandır boyu. Ya bunu almıyorum ya. Çok dev gibi gelirse alırım ama. Ya bir de alacağız şurada ayağımıza ayağımıza değecek. Bela ya. Cidden bela ya. Kestrel nasıl arkadaşlar sesi? Merhaba. İri balık gördünüz mü? Küçük mü? Efendim? Motorla ilerliyorum. Motoru var. Elektrikli motoru var. Aynen. Sa- şey yoktu değil mi büyük sargoz? Teşekkürler sağ ol. Ne takıldı lan?
Kapatmıyordu, kapatmaya başladı. Kurtardım kendimi. Ota takıldı geliyor da şimdi bir şey takıldı. Enteresan. Ne geliyor? Melanur mu? Melanur'u da ilk defa gördüm burada. Hepsi ne işin var senin burada? Sen de çok küçüksün ya. Melanur baba. <laughs> Ya yapma bana bunu ya. <laughs> Evet, değişik balık gelsin dedik. Melanur geldi ya, küçücük. Evet, oraya atmaya devam edelim. Evet. Yakaladık. Güzel. Boy fena değil. Bana izliyor. Bana izliyor. Şimdi birazdan çıldıracak beni görünce. Nesin sen? Baya bana izliyor. Korktuğum şey olmasın ya. Trakonya olma da ne olursan ol. Uyan. Küçük serbest. Gel gel gel. Çıldırma lan.
Bunu almam muhtemelen. Oo, çok kötü almışsın. O nasıl bir ambarlama ya? Ya komple yutmak nedir arkadaş? Bizi şimdi uzaya götüreceğim. Sürükleneceğiz. Çıkar. Çıkar sen o zaman bunu gider. Yaşama ihtimalini çok düşük görüyorum. Çok iyi yutmuşsun ya. Yani bebek. Sektiriyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle zıplıyor jig. Seviyor hayvan bu aksiyonu zaten. Teke. Sargoza ne aksiyonu veriyorsunuz jigle mesela? Herkes gerçi sargoza jig kullanmaz da. Biraz daha sığ olsaydı burası. Yani evet şey yapardık. Sırtı yapardık ama maalesef sığ değil. bir yediyi de geçiyor yani. bir yedi ile zıpırla da yapmak isterdim. No. Yok. Aldı mı? Aldı. Aldı. Farkında değil ama aldı. Aldı. Fena değil. Bu daha büyük. Bu daha büyük. Gel bebeğim. Fark etmedi. Çıldıracak şimdi. Oğlum ne geliyor? Sübye mi lan yoksa bu? Sübye mi bu? Fark etti. Ne bu?
Gel bakalım gel. Çok iyi. Ya inşallah korktuğum şey değildir. Trakonya değildir. Gel gel dal. Harika değil. Tamam. Sargos gel bebeğim gel. Gel gel gel. Gel. O ne lan? Başka bir şey bu. Mırmır mı lan o? Mırmır lan, ne alaka lan? Ulan bugün ne istesek tuttu be. Rabbimizden ne istesek tuttu be. Maşallah. Lan sen nereden geldin? Serseri. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol da işimiz var. Ama kum aksiyonu farklı. Güzel bir mırmır. Buraya göre çok iyi. Bak, buraya göre çok iyi bir mırmır. Arkadaşlar şu havada yılmıyoruz. Bir like, abonelik bekliyoruz. Güzeldi mırmırcık. Burada çok küçük mırmırlar yani. Buraya göre iyi. Maşallah. Hadi oğlum son bir tane sargoz be. Hadi ne istediysek geldi bugün. Şöyle süper gece moduna geçeceğim kapatıp. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ya? Yani ben çok beğeniyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Kaliteyi düşürüyor gerçi de biraz. Süper gece modu. Ulan normal göründüğünden daha iyi çekiyor be. Makinenin bu özelliği çok iyi. beş Pro'nun. dörtte böyle değildi yani bu. Hatırlamıyorum. Böyle bir özellik olsa kullanırdım dörtte. İçeri gireceğiz. Berbat yani hava. Şöyle yukarıda tutacağım burası. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şuradan geçerken motor yetmiyor yani. Üf, ıslandık. Üf.
Yani bilmediğiniz merada risk almayın. Ben biliyorum bu merada nereden nasıl geçeceğini. Lan bir tane de vurmadı ha. Bir tane de vurmadı vallahi. Evet. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Bu iyi. Bana izliyor. Gel. Çok agresif. Lan bu çupra ha. Bu vuruşlar çupra vuruşu da hayırlısı. Bu vuruşlar çupra vuruşu. Boy çok iyi. Acele etmeyeceğim. Çok iyi boy. Çok çok iyi bir boy. Nesin? Hiç aceleye gerek yok. Çok iyi bir boy. Çupra bu. Tamam, sakin ol. Allah kahretsin. Ya boşluk da vermedim. Lan Allah kahretsin ya. Alamadık ya. Babacım ya. Müthiş bir boydu. Lan iyi ki kaçtığını anladım biliyor musun? Kameraya göründüm bilmiyorum da. Çok iyi boy. Çupraydı lan. Ben anladım o kafa vurmasından çupra olduğunu da. Neyse devam. Heyecan yaptırdı. Çok iyi boydu be. Vallahi devam. İyi heyecan yaptık. Baba nasıl alamadık ya? Nasıl alamadık ya? Çok kötü ya. Çok kötü. İyiydi boyu. En az yarım kiloydu.